Cümleten selamın aleyküm arkadaşlar. Bugün G4 Skin'deyiz. Her zaman söylüyorum, yine söyleyeyim. Arkadaşlar, promo kod kısmına girip Türk gücü yazarsanız ve sayfayı yenilediğiniz zaman bildirimler kısmında size bir tane kasa verir. Harici olarak bir tane günlük kasa verir. Bunları açalım. 8. seviyeyim şu an. Sizde bir falandır bu. Açalım abi. Bedava kasa. Bedava mal baldan tatlıdır. Öyle bir şey vardı lan. Okey. Bak bedava 4 dolar amına koyayım. Bir tane de şundan açalım. Golden. Ne zaman platinum olacağım acaba? Aç abi. Mis gibi 60 dolarlık AK. Mis amına koyayım. Bak. Sizin toplamı kaç dolar? 62 dolar. Mis abi. Bedava 62 dolar. Heh. Şimdi millet tokatlamaya devam edelim. Nerede bu savaşlar? Gelin kardeşim. Yok mu? Taşaklı adam yok mu ya? 2 dolarlık falan. Oh, what the? Bu ne lan? 42 bin dolar ne? Bu demo bakiyeyle yapmış herhalde o zaman. 42 bin dolar ne kanka? Böyle bir şey yok. Bu demo bakiyedir ya. Mümkün değil. Gerçek bakiye olamaz. 2000 dolar ne orospu çocuğu? Şuna bak. 40 tane lore. Oha. Siktir git. 5 dolar. Ama 4 kişilik kanka ya. Bir git. Zaten bot aldık. Okey. 1 dolar var. 9 dolar. Aha gel buraya bakalım. Senin bir 9 dolarını alalım. Nova Jazz and Skins. Okey. Hadi bir skins. Hadi bakalım. Babaco sikti. 1-0. Oğlum minimal 1 çıkarttı. Ben 1 çıkarttım. Oy, Babaco sikiyor şu an. Hala öndeyiz. Sıkıntı yok. Son Aa yendik. Siktir git. Amına koyayım. 30 cent kazandık ya. Hadi kanka hadi. Hadi. Bunları satalım. Sat. Okey. Devam. Millet tokatlamaya devam. 4 dolar diyor. Siktir git. Ya kanka grup niye yapıyorsunuz sürekli ya? Bak 1 dolar. Oy. Gel bakalım. Sen mi yamansın ben mi? Amına koyayım. 630 dolar. 610'muş. O yönde, o önde şu an. Sıkıntı yok. Oğlum bu kasa da 100 dolarmış lan. Oha. Hala önde. Şu an bizi sikiyor. Babacı siker. Şu an öndeyiz. Fena öndeyiz şu an. Okey. Berabere. Son iki hadi lan. Berabere.
Hadi siktir git. Amına koydu. <laughs> Zarar ettik amına sikeyim. Ananı sikeyim, underdogmuş. Amına koyayım, underdogmuş ya. Ya normal aç ananı sikerim ya. Aha 125 dolar, gel bakalım. Simba. Seni bir sikeyim Simba. Ya ananın amı 25 tane kasana ya. Bu bitmez amına koyayım. Biz muhabbet edelim ya. Bir şeyler çıkanlara bakalım. Pezevenkeyi çıkarmış. Eldiven çıkarmış. Başka ne çıkarmışlar? Kartel çıkarmış. Kontrol panel. Maymun işi almış. Neon Revolution çıkarttı. Çek çıkaran yok mu ya hiç? Bu arada kim önde lan? Galiba o önde kanka. Biz. Amber Pade. Kanka 25 kasa ne? Geri zekalı piç ya. Bir de önde amına koyayım ya. Bir de sikiyor amına koyayım. Yıldız yakalama şart oldu artık da. Yok kanka. Beni götten sik ya. Fena sik. Bitmiyor ki amına koyayım. 25 kasa ne kanka ya? Dal yarak. Bak bir de kazanıyor ya. Ona da tilt oluyorum yani. Bana hiç bok atmamış amına. Baksana 10 cent kasa atmış. 10 cent. Yine 10 cent. Hadi. Ananın amı. İyi. Ama yenemeyiz galiba ya çocuğu. Biz yendi. Bak ananın adam yıldız falan çıkarıyor kanka ya. Yuh amına koyayım ya. Siktir git. Orospu çocuğu. 26 dolar gel bakalım. Green Army. Okey. 10 kasa. Tamam. Benimki bug'a mı girdi? Bayağı. Berabere. Bana ne geldi acaba? Sikiyoruz. Okey. Oo yendi galiba. Aynen. Tamam. Bu da sert bence. Yo berabere. Bu sefer net. Aynen. Babacı olsun. Şu an öndeyiz galiba bir tık. 8 cent. Aynen. Son 3 kasa. Bu sefer sikmişizdir. Aynen. Cent. Yine siktik. Yok o sik. Son 2 lan. Oo, buraya entry. Biz ne çıkarttık? Biz demir işi çıkarttık kanka. Galiba kaybettik. Aynen. 9 mu? Yenmişiz lan. 9 dolar. Vay amını sikeyim. Yine de zarardayız kanka ya. Abi kasalardan bir yarram çıkmıyor ki. 17 dolar alıyoruz ya. Zarar ettik amına.
Dal yarak gibi kasa koymuş geri zekalı ya. Abi fazla kasa olacak diye geri zekalı gibi şey kasalaşma ya. Adam akıllı kasa koy şuraya. Şuraya gireceğim. Bir yandan da marketten bir tane sos almam lazım ya. Unutmayın. Darlak. Senin ama bir darlı. Neyse. Etmeyin. Hadi kanka bot alın ya şuraya. Bu sefer var ya net kaybettik ya. Kesin kaybettik. Bot Zinold geldi. Okey. Normal değil mi? Normal. Öndeyiz. 1-0. Hala öndeyiz galiba. Aynen hala öndeyiz. Oo babacı o sikti. Şu an sağlam öndeyiz de 10 tane kasa var. Bir tanesi inşallah yıldız çıkartmaz. Yine öndeyiz. Sıkıntı yok. Babacı sikiyor. Hadi bakalım. Yıldız çıkarmasınlar da. Okey. Sıkıntı yok. Bunlar da çıkarsın da. Onların itemleri de bana gelecek. Çünkü ben kazandığım zaman. Tamam daha 80 çeviremezler ya. Okey. 17 dolar vermişiz. Asimov okey. Oğlum bu nasıl pahalı lan? Güzel. Oo. Comeback atmıyor değil mi lan? Okey. Galiba yendik ya. Yendik yendik. Siktirin gidin şimdi orospu. Hadi kanka hadi. Hadi hazırlamayın. Hadi. Sat abi. Sat abi. 50 tane Mac'ten koymuş. Sağ ya. Sat abi. Sen de sat. Okey. Var mı şöyle sağlam bir kasa? 5 dolar diyor. 5'e girsek mi lan? Underdog ama girmeyeceğim. 36 dolar diyor lan. 4 kişilik ama ya. 4 kişiye girmem. 3 neyse de 4'e hayatta girmem kanka ya. Bak bak. 4 kişilik 70 sen. Senin ananın amını sikeyim ben ya. 1 dolar. 5 dolar. 4 kişilik geri zekalı ya. 6 dolar. 18 dolar. Gerek mi lan? Gelin gerek. 3 tane kasa var zaten. Rozo bir sikeyim. Hadi bakalım. Pago geldi. Hadi lan. Bak ilk 3 kasa o kadar önemli değil. Ama son kasa önemli. Son kasadan bir şey kalırsak makara bitti. Şu an öndeyiz. Güzel. Ama en ucuz kasadan önde olduğumuz için. Aha. Hadi lan iyi bir şey. Oğlum buradan da yıldız vermeseydi keşke ya. Başka yerden kasa yıldız verseydi. Gerçi bu da iyi de. Başka yerden yıldız verseydi daha iyiydi. Ucuz kasa çünkü. Öndeyiz yine. Bayağı öndeyiz bu arada. Şu an 3'te 3 gidiyoruz. 3 tane de öndeyiz. Asıl yere geldik. Yendik de. Amına koyayım yendik de. 12 dolar aldık. 18 dolar amına koyayım. Şaka mı kanka? Vay amına şaka gibi.
Çok güzel lan şu kalsın. Ama Will varmış ya sat. Faktörüm olsaydı çekerdim. 35 dolar gel bakalım. Gel bakalım. Lubasenko seni bir sikeyim. Bir tane kasa okey. Bunlar ucuz. Baştakiler ucuz. Baştakiler sıkıntı yok. Onlar da yenebilir. Bu da ucuz. Bu da sıkıntı yok. Yıldız çıkarabilirsin şu an. Okey öndeyiz. Şu an geldik. Asıl paslara geldik. Bu da ucuz. Bu 3 kasa önemli beyler. Okey öndeyiz. Bu bayağı pahalı kasa. Yine öndeyiz diyeceğim. Berabereyiz. Bu da pahalı kasa. Oy. İkimiz de yıldız çıkarttık lan. Hadi. Siktik. Tamamdır. Bu kasa da önemli. Çok fark yok şu an arada. Tamam. Oo siktik tamam siktik. Bengal kaplanı çıkarttık amına koyayım. Yarra yedi. Siktir git şimdi. Güzel güzel. Bunu da bana hediye ettiğin için teşekkür ederim. Güzel. 75 dolar aldık. Sat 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 sat. Var mı başka? Tokat biri. Bence yeterli ya. O underdog'tu. Underdog olmasaydı katıldım da underdog kanka. Bir tane şundan açalım sonra kapatalım. 15 dolar. Bir tane verdik. Nice abi. Mis. Sondaki aramızda yaptık. Hadi bakalım. Kapatalım videoyu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.